Zeynep, babanın sana bir sürprizi var.
Efendim anne. Ne?
Sana bir şey almış. Götüreyim mi seni?
Evet.
Ama önce gözlerini kapatmam gerekiyor. Yanıma gel.
Anne göremiyorum.
Aç gözlerini sen. Dön böyle. Sakın ama açma sen tamam mı? Hadi yürü.
Anne.
Ben, ben seni tutuyorum hadi.
Tamam.
Kapat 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 kapat.
Açma gözlerini kızım.
Sakın açma. Ben 1 2 3 deyince tamam mı? 1 2 3.
Ah!
Açma
Ne almış baban? Babana teşekkür eder misin? Zeynep, babana teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Ama sarılman gerekiyor.
Oy ha.
Geç bakalım oradan.
Oy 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 oy. Rica ederim kızım. Ne demek?
Hadi açalım bakalım.
Ben çıkarım al. Of.
Çok ağır.
Hı.
Bu ne?
Zeynep bunun adı neydi?
Ha bu bot. Bu ne?
Hoverboard. Onlar onun şarjı kızım.
Şarjı kızım.
Ha.
Zeynep hoverboard'un çok güzel rengarenk.
Dur bir dakika.
Nereden açılıyor?
Açacak şimdi baba.
Ay bunları yakalım.
Tamam onu ver bana.
Ah.
Bir dakika kızım. Dur biraz.
O.
İşte açıldı.
Açıl.
Ya. Baba.
Ne oldu buna ya?
Niye öyle ötüyor?
Bilmiyorum. Heh. Baba.
Çık bakayım üstüne kızım. Ayağını ortala bak tam dengeli tut.
Ona yardım etmen gerekiyor Fatih.
Evet.
Tamam öne doğru bas ayağını.
Öne doğru bastır.
İkisini birlikte bastır. Şimdi bu tarafa ağırlığını ver. Sağ tarafa. Ha. Şimdi öne bas. Bak basılı tut öyle şey yapma. Bak öyle değil kızım.
Nasıl?
Bak şöyle basılı tut. Tamam mı?
Öğreneceksin değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi bu taraftan bin bakayım. Bin. Hı. Hayır dengeli bas dengeli.
Ay ben yapıyorum.
Tamam öğreneceksin. Şimdi daha yeni biniyorsun buna ya.
Tamam. Ha.
Evet.
Evet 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 evet.
Ayaklarınla onu hareket ettiriyorsun.
Ayaklarını arkaya.
Sen öne basınca o öne gider, arkaya basınca arkaya gider.
Geriye bas, arkaya bas, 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 bas. Şimdi, şimdi öne, öne bas, öne bas.
Dönüyor.
Ha. Bu kadar. Bırak bakayım elimi. Ha. Şimdi geriye doğru bas. Basılı tut böyle. Basıp kaldırma, basılı tut. Basılı.
Öyle sa.
Baba. Evet arkadaşlar geri gelmez öğrendim.
Hadi sür bakalım.
Vallahi kızım sana helal olsun ya.
Oo süpersin Zeynep.
Maşallah.
Nasıl da güzel sürüyorsun öyle. Harika.
Vay be. Tebrik ederim seni. Beğendin mi?
Evet. Anne hızlı
Uzun zamandır istiyordun, baban aldı sana.
He?
Uzun zamandır istiyordun, baban sana aldı. Sürpriz yaptı. Değil mi? Güle güle kullan.
Başım dönüyor.
Dur dur. Dur dur. Başını döndürme öyle. Kontrolünü sen sağlayacaksın.
Dedirmek istiyorum.
Kontrolünü sağlayarak kullanmalısın.
Kumanda nerede?
Nerede kumanda?
Bak orada kızım.
Hani?
Oradan alamaz şimdi dur. Biraz
Alır.
Nerede?
Sandalyenin önünde masanın üstünde kızım. Diğer tarafta. Diğer tarafta, diğer tarafta.
Oraya gidemem.
gidemez babası.
Tamam. Gitme. Aferin be kızım ben seni hiç süremeyeceğini düşünmüştüm ama oysa ki çabuk öğrendin ha maşallah sana.
Sürer benim kızım ya. Aferin sana.
Aferin.
Evet kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.